Değerli basın emekçileri, AKP iktidarı örgütlenmeden, örgütlülükten korktuğu kadar ve sokaktan korktuğu kadar hiçbir şeyden korkmuyor. 12 milyon emeklinin oyunu almak için seçim dönemlerinde dernek dernek, kapı kapı emekli cemiyetlerini gezenler bugün emeklilerin örgütlenmesi için hukukunda, yargısında barikat kurarak örgütlenme özgürlüğünün önünde engel koymaya çalışıyor. Yok öyle yağma. Bugün emekliler siz yok saysanız da örgütlenecekler. İlegal örgütlenecekler, legal örgütlenecekler. Bu iktidara kırmızı kartı hep birlikte gösterecekler. Bu ülkede, bu yurtta, kendi yurdunda yurtsuz kalan öğrenciler var. Bu ülkede emek harcamış 20 yıl, 30 yıl bu ülkenin gelişmesindeki emekler 1500 TL maaşla geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Görmezden gelmek istiyorlar. Bu ülkede katledilen binlerce insan var. İşte onu önümüzde 10 Ekim katliamı geliyor. Ve 10 Ekim katliamında bu ülkede barışı savunanlar, yoksulluğa hayır diyenler, barış isteyenler bugün bu meydanda 10 Ekim'de de Alsancak Garı'nın karşısında anıtı ve 10 Ekim'de yitirdiklerimizi anmak için yine bir arada olacağız. Gözün gördüğü gerçeği, cebin hissettiği yoksulluğu hiç kimse, hiçbir meydan, medya ve hiçbir gazete yok sayamayacak. Ve bu iktidar geldiği gibi mutfaktaki yangınla geldiler, mutfaktaki yangınla gidecek. Bunu başaracak olan da burada bulunan bu ülkenin emekçileri olacak.
1 Ocak 2009 ile 1 Eylül 2021 arasındaki dönemde 200 lira, bildiğimiz 200 lira. Gıda sepeti için satın alma gücü %77.3 geriledi. 200 TL'nin satın alma gücü. Süt 1 Ocak'ta 105 kiloydu. 30 Eylül'de 29,5 kiloya düştü. 200 lirayla. Dana eti 12,5 kiloydu 2009'da. 2021'de 3 kiloya düştü. Pirinç 2009'da 42,5 kiloydu. 2021'de 15 kiloya düştü. Ayçiçek yağı 2009'da 39 kiloydu. Şimdi 10 kilo. Beyaz peynir 2009'da 16 kiloydu. Şimdi 6 kiloya düştü arkadaşlar.
Dolar 200 lira karşısında 130 lira dolar alabiliyorduk. Ama şimdi 200 lirayla 22,5 liralık dolar alabiliyoruz. 22,5 dolar alabiliyoruz. Altın 200 liraya 4,7 gram altın alıyorduk. Şimdi 0,4 gram altın alıyoruz. İşte Türkiye gerçeği bu arkadaşlar. AKP iktidarı sarayda oturanlar ve onların yandaşları halkımızın nasıl geçindiğini, nelerle geçindiğini bilmiyorlar. Daha dün Cumhurbaşkanı gitti bir marketten alışveriş yaptı. Fiyatlar normal diyor.
Ona göre normal.
Evet değerli arkadaşlarım, onlara geçim sıkıntısı yok ki. Yandaşlarına 3-5 maaş veriyor ama bir emekliye 1000 lirayla 2800 lira arasında asgari ücrete kadar maaşlar veriyor. Hangimiz bu parayla geçinebiliyoruz? Doğalgaza daha yeni %15 zam daha geldi. Elektriğe bir yılda gelen zam %120'yi buldu. Size sorarım. Bu aldığımız emekli maaşlarıyla geçinmek mümkün mü? Annelerimiz pazara çıkıyorlar. Biz de çıkıyoruz. <coughs> Pazarda gördüğümüz manzara şu. Sabah geliyorlar, alışveriş yapmadan geri dönüyorlar. Öğlen geliyorlar, alışveriş yapamıyorlar. Paraları yetmiyor çünkü tezgahtaki fiyatları görüyorlar. Akşamüstü geliyorlar. Fiyatlar biraz düştüyse azar azar 3-5 tane limon, 3-5 tane salatalık vesaire ve birçoğu da tezgahların altına atılan yiyecekleri toplayarak bir tencere kaynatmaya çalışıyor. Tencereler kaynamıyor. Tencerelerde taş kaynıyor, taş. AKP, Sayın Cumhurbaşkanı, nerede yaşıyorsunuz siz? Sizin o saraylarınız bir gün tepenize yıkılacak. Bugün artık bu iktidardan umudunu kesmiş. Dünyada 600 tane avukatın bir araya gelerek oluşturduğu bir çalışma sonucunda açıklanan belgelerde 200 tane de Türkiye'den olmak üzere yurt dışına servetini kaçıran ve AKP iktidardan düşmeden burayı terk edecek insanlar var. Önümüzdeki günlerde bunların hepsi yayınlanacak ve biz bunları göreceğiz. İşte o 5 tane müteahhit var ya, o 5 tane müteahhit. Halkı beşli çete, halkımızı soyup soğana çeviren o beşli çete var ya. Arkadaşlar onlar vergi vermiyorlar. Onların vergileri siliniyor.
Affediliyor.
Bir yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin geliri 1 trilyon 400 milyar lira. Bunun 1 trilyon lirası vergilerden oluşuyor arkadaşlar. Bu 1 trilyon liralık vergi kimlerden kesiliyor biliyor musunuz? İşte bu çalışan emeklilerden, emekçilerden. Zengin sınıflardan vergi kesilmiyor. Onlar vergi vermiyorlar. Affediliyorlar arkadaşlar.
Emeklilerin hakkını gasp eden iktidar bugün emeklilerin örgütlenmesini engellemek için bir başka çabanın faaliyetinin içerisinde. Biz bu filmi daha önce de gördük. 1995 yılında 210 tane emekli kardeşimizin DİSK'in çatısı altında kurmuş olduğu Emekliler Sendikası'nı 1918 yılının sonunda kapattılar. Hemen ardından işte bu mücadeleden yılmayan emekliler Ankara'da bir başkanlar kurulu toplantısı yaparak yeni sendikalarını kurdular. Disk Emekli Sen bugün ayakta mücadeleye devam ediyor. Kurulduğu günden bu yana hakkında defalarca kapatılma kararı alınan ve fakat daha büyük bir örgütlülük ve kararlılıkla tekrar yola çıkan sendikamızın kapatılma kararı bugün bir kez daha istinaf mahkemesi tarafından onandı. Tam da bu nedenle bizler bugün bir kez daha bir arada omuz omuza güçlü ve kararlı bir şekilde dimdik ayaktayız. İstinaf Mahkemesi kapattı, Yargıtay, ardından Anayasa Mahkemesi, ardından İnsan Hakları Mahkemesi mücadele, yani iç hukuk yolları bitmiş değil, sendikamızın faaliyetleri durdurulmuş değil, yanlış anlaşılmasın. Biliyoruz ki bağımsızlığını yitirmiş bir yargı sisteminde sahibinin sesi mahkemelerin aldığı bu karar politiktir. Bu karar milyonlarca emeklinin bir araya gelerek haklarını talep etmesinden duyulan müthiş bir korkunun ürünüdür. Bu karar çağ dışı bu zihniyetin zorbalığının bir yansımasından ibarettir. 19. yüzyıldan bugüne türlü yasak ve zorbalıklara göğüs geren sendikal mücadele bugün de dimdik ayaktadır. Varsın onlar disk emekli seni sendikal olarak tanımasın. Türkiye halkı bizleri emeklerin temsilcisi olarak tanımaktadır. Bizler, biz emekliler, bin yıllardır süren sömürü ve zulme direnme sorumluluğunu bin yıllardır toprağa ekenlerden, ekmeği üretenlerden, yarını elleriyle kuranlardan devraldık. Vazgeçmeyeceğiz. Bulunduğumuz her alan sendikaya çevirecek, zihnimiz ve yüreğimiz bir mücadele edecek, güçlenecek ve mücadelemizi yaygınlaştıracağız. Sendikamız meşrudur, sendikamız vardır, sendikamız var olacaktır.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Direne, direne kazanacağız. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Kuru soğana, bundan sonra oy yok bizi soyana, bizi soyana, bundan Sonra oy yok bizi soyana, hey hey, bizi soyana, hey hey. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, hey hey, kuru soğana. Bundan sonra oy yok bizi soyana, hey hey, bizi soyana. Bundan sonra oy yok bizi soyana, hey hey, bizi soyana. Teşekkürler.
Yaşasın DİSK! Yaşasın emekli sen! Birleşe kazanacağız.
Araç geçsin. Şu araç bir çıksın daha. Ondan sonra
Karşıdan mı buradan? Karşıdan.